Şimdi cemaat-i Müslim'in e, mesela bazen böyle hocalarımızı dinliyoruz bu konuda. İşte hocalarımız şöyle diyorlar. Mesela cemaate e, yahu diyor, ifade aynen şu. Ben dinledim böyle bir hocamızdan. Yahu diyor bari bir sayfa okuyun diyor Kur'an-ı Kerim. Günlük diyor bir sayfa okuyun bari. Allah Allah, bakın ne kadar acı bir duruma düştük. Yani bir hocamız, karşıda Müslümanlar var, namaz kılanlar var, ben Müslümanım diyenler var. Onlara şöyle yalvarır manada şöyle diyor. Ya bari diyor bir sayfa okuyun. Niye böyle diyor? Demek ki okunmuyor. Yani demek ki Kur'an okumuyor ki hocamız böyle yani yalvarır şeklinde diyor ki ya bari bir sayfa Kur'an okuyun diyor günlük. Yani hiç okumuyorsanız bir sayfa okuyun bari diyor. Bir sayfada diyor mealini okuyun. Ya bu denir mi Müslümana şimdi yani? Denecek şey değil bu Müslümana. Zaten okuması lazım. O da diyor ki en azı en azı günlük okunacak işte ulemanın e, bazı alimlerin tespiti işte bir hizip, yani Kur'an-ı Kerim bir cüzün dörtte biri günlük okunması gereken miktar. O da en azı ha. Yani ondan aşağı düşmemek lazım yani. Beş sayfa günlük. Hani mümkünse mealinde okuyalım. Evet.